Evet, Ömür Okumuş, Nuri Çetin, Alper Çelik'le bir Varyetullah başlıyor. Laptopunuzun kamerası kapalı mı?
Mark Zuckerberg'in fotoğrafı vardı. Kapatmış adam kamerasını.
Ben de kapatmıştım.
Vallahi mı?
<laughs>
Aa, bilmiyordum ben onu. Dede gibiymiş herif.
Kapalı değil mi sizin de ikinizin de?
Değil değil. Değil.
Ben hatta açıkken çok <laughs> şey <laughs> sahnelerde vermiş olabilirim şu an.
Çıplak da
Onu düşündüm. <laughs> Bu arada telefon kamerasından değil, laptop kamerasından bahsediyorsun değil mi?
Laptop kamerasından bahsediyoruz ama mesela ben tuvalette de kendimi zorluyor iken
kamerayı kapatırım.
kamerayı böyle başka bir yere çeviriyorum. Öyle gözükmeyeyim diye.
Ha, beni böyle görmesin Mark Zuckerberg mi diyorsun?
Evet. Kamera, ses.
Bant mı bu işin çözümü? Ya gerçi Mark Zuckerberg de...
Yapmış.
Oğlum ben inanamadım ya bu dediğine. Hakikaten herif bantla mı kapatmış? Ne acayip ya.
Tükürüklemiş kağıdı. <laughs> Üstüne yapıştırmış gerçekten de.
<laughs>
Bende var, siyah bant aldım onun için.
Mark Zuckerberg herkese şey diye bahsediyor değil mi?
Belli olmasın diye.
Abi her şeyimizi izliyorlar. Her şeyimizi diye.
İzlememeleri kerizlik olur.
Kerizlik mi olur?
O kadar basit bir şeydir ki bence o yani.
Ya mahallede bazen penceresi açık ev görüyorum. Ve bakıyorum içeri ve saatlerce de bakıyorum hiçbir şey olmasa da. <laughs>
Örneğe bak.
Sapıklık yalnız bu.
<laughs>
Facebook'ta bu yani. Yani açık olan cama bakıyorsun bir şey olur diye.
Yani.
Facebook'ta bundan görevli adam var böyle bakan.
Bir tane şey var. Bir internet sitesi var arkadaşlar. Dünyadaki güvenlik kameraları, görüntüleme kameraları, mobeseler.
Hı hı.
Bunların default ayarlarda bırakıldıysa eğer bunlar, default ayarlarda da ya şifresiz ya da şifre olsa bile default bir şifre koyulu oluyor. Bunlara erişimi otomatik sağlayan bir site var. Ve şey yani sen seçemiyorsun da rastgele getiriyor karşına.
Aa ne acayip.
Açıyorsun bir yerde bir cadde. Araba gidiyor, ona bakıyorsun.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra başka değiştir diyorsun. Bir yerde muhasebe çalışanları oturuyorlar. Biri gidiyor kahve alıyor, onu izliyor.
Bu arada bu
<laughs> Şu an açabiliriz.
şifre dediğinde aklıma ne geldi biliyor musun abi? Default şifre deyince. Digiturk'te mesela bir film kiralamak istediğinde sana şifre soruyor. O şifre 0000 ya Digiturk'te.
Aha.
<laughs>
Niye böyle bir şifre koymuş ki Digiturk? Film kiralamak istiyorsan mesela şeyi arıyorsun, çağrı merkezini.
Ya çoluk çocuk çözemesin diye.
Diyor ki 4 tane 0 girin. Digiturk'ün şifresi budur diyor herif. İnanılır gibi değil. Niye şifre koydunuz buna ya?
Digiturk diyor ki siz hepiniz benim dedemsiniz.
Çoluk çocuk muhtemelen onu çözemesin diye öyle bir şey yapıyorlar ya.
Lan ya inanılmaz bir kötü bir default şifre bu.
Bu arada Trabzon'daki bankamatiklerin hepsinde silinikmiş Trabzon'un kuruluş tarihi.
Plakası ya 61 61 işte. 1961 bir de. Kuruluş tarihi diyor 61'de mi kuruldu abi herifler?
Hayır, 1983 ama dediğin daha mantıklıymış.
61 onların plakası işte. 61 abi onların bütün hepsinin aynı şifreyi kullanması dolayısıyla. Biliyorum o görseli gördüm.
<laughs> Gittiniz mi Trabzon'a?
Yok yok gitmedim. Sen gitmiştin galiba değil mi?
Ben gittim. Sen gittin mi Alper?
Evet.
<laughs>
Karadeniz harici her yere gitmişimdir.
Anlat bakalım engin deneyimlerini.
Gittim ve gittiğimde de seninki gibi bir önyargım vardı. Sürekli dayak yiyeceğim gibi bir his var üzerimde yani. <laughs> Hiçbir şey yapmıyorum. Gidiyorum normal.
Yok şey diyorlar ya, Trabzon'dan Rize'ye gitmek böyle 2022'den 1986'ya gitmek gibi falan diyorlar böyle. Trabzon çok gelişmiş görüyorlar yani Trabzon'da.
Yok hiç, ben ikisine de gittim. Ortaklaşa gittim. Rize Trabzon turu olarak.
O zaman şey diyebilir miyiz? 1980'den 1972'ye gitmek gibi.
1961'de kaldım ben oralarda hep. <laughs> Hep oradaydım.
Ya, Trabzon'un çok iyi olduğundan bahsediyorlar.
Her yerde yeni kurulmuşluk şeyi var. Ben bu arada bu hafta bir Trabzonlu bir arkadaşla bir şey yaşadım. Bir mobilya alma macerası yaşadım kendisinden. Biz yine abi her zaman olduğu gibi mobilya değişim işine girdik evde.
<laughs> 2 yılda bir olduğu gibi.
Yani 2 yıl bizim için iyi bir süre abi. Bu sefer parça parça farklı farklı yerlerden alıyorduk. İşte sandalye için bir yer bulduk internetten. Gittik, Trabzonlu çok aşırı sempatik bir adam <laughs> bizi karşıladı. Biz adamdan sadece sandalye alacağız, tamam mı? Ahşap sandalye yapıyor adam. Masayı nereden aldın? Fotoğrafına bakabilir miyim?
Geri bildirim alıyor senden.
Gösteriyor. Ay adam diyor ki abi diyor çok güzel masa yapmış adam. Bak diyor ben diyor mesela bu kadar iyi masa yapamıyorum diyor. Kendi masasını gösteriyor, tamam mı? <laughs> Diyor ki ben diyor bu aldığın yeri taklit ediyorum aslında diyor. Aynı ürünü yapmak istiyorum. Bak diyor mesela şurası ben yapamıyorum abi gördün mü falan diyor. Kendi kusurlarını göstermeye başladı bana yaptığı üründeki.
Ha, biz de alalım ondan iskemle. <laughs>
Ya müthiş sempatik bir herif. En son gitmeden evvel beni çevirip koldan şey dedi. Abi doğru söyle, eğer dedi masa almamış olsaydın ben sana bugün buradan masa satabilir miydim dedi. <laughs> Her tarafı birbirine kattı.
Sen bana pide verdi. <laughs>
<laughs>
Trabzon pidesi ver.
Peki alır mıydın masayı orada?
Almazdım. O kadar kötüledi ki bütün kusurlarını gösterdi.
Sandalyeyi niye alıyorsun? Sandalyenin kusuru var mı acaba?
Var var. Adam ama artık o kadar sevimliydik almak durumunda kaldık yani.
Ha,
Çünkü herifin kusuru şey kusur değil yani. Sandalye kıracak kusur değil. Bir yerde renk bilmem ne tutmuyor falan diyor yani.
ha.
<laughs> Yani 2 saat sonra sırtını ağrıtacak bir kusuru var <laughs> adamın.
Şey diyorsun yani, senin sevimliliğin için ben bu renk farkına katlanırım birader diyorsun. Öyle bir
Ben bizim sandalyeleri mahvettim öyle ya. Deri sandalyelerimiz vardı bizim. Benim bir tane eşortmanım var. Onun arka cebinde metal bir zımbırtı var.
metal bir zımbırtı mı?
Sarhoş kafa fark etmemişim. Oturmuşum bir de 5 tane sandalyeye ayrı ayrı oturmuşum. Hepsi böyle boydan boya yırtılmış. Cız cız cız. <laughs> Ertesi sabah Banu.
Ulan 30 liralık eşofman altı nelere mal oldu diye.
Evet ya. Ertesi sabah Banu beni mahsus mu yaptın bunları falan diye uyandırdı.
Bu şey gibi ya.
Ne oluyor dedim ya.
Evde böyle uyuşturucu aramak için yatakları bıçakla yararlar ya.
Evet. Aynen öyle olmuş ya.
Oğlum bu nasıl sarhoşluk? İnsan yemek masası etrafındaki 5 ayrı sandalyeye oturur mu ya?
<laughs> 6 yaşındaki oğlum uyuşturucu kullanıyor mu diye her yeri yarmış.
Hiçbir şey de hatırlamıyorum tabii ki geceye dair yine. <laughs> Kalkıp baktım ve dünyam başıma yıkıldı ya. Gerçekten.
<laughs> Değiştirme gereği hasıl oldu mu?
Oldu oldu yaptık onlar.
Yaptı mı?
Ha, maalesef.
Peki abiler bir şey soracağım ya. Biz şimdi yakın arkadaş olarak görüyoruz ya birbirimizi.
Evet.
Ama değiliz ya. <laughs> Niye böyle girdin?
Öyleyiz lan niye? Aramızda bir selamlaşma şeyimiz yok ya. Yani olmaz da tabii bu yaşta da. Hani bu Amerikan filmlerinden gelen bir şey var. Amerika'daki kolej çocuklarının kendi arasında bir selamlaşmaları vardır ya.
Hı hı.
Böyle yumruk, çak, parmakları böyle bir sallaya sallaya geri geri bir şeyler.
Yumruk çak ondan sonra parmaklarını. Ha.
Kulak arkasından bir şeyler. Şimdi bu orada bir akım oldu ya.
<laughs> Kulak arkası.
Abi
Pandemiden sonra onlar iyice bozuldu ya. El sıkışamıyorsun ya kimseyle. Sen elini uzatıyorsun, o yumruk uzatıyor. Yumruğunu öpesim geliyor böyle artık. Kafam o kadar çok karışıyor ki ne yapacağımı bilemiyorum ya.
Ha, benim de yumruğumu çok tuttular.
Onu bu siyasiler çok yaşıyor ya. Baya Merkel'le karşı karşıya geliyor atıyorum. Merkel'le Tayyip Erdoğan. Ne yapacağını bilemiyorlar böyle. Biri el uzatıyor. Bir öbürü göğsüne götürüyor. Eyvallah falan yapıyor.
Benim kızımla selamlaşmam var ya. İşaret parmaklarımızı şey yapıyoruz böyle.
E.T. selamlaşması bu.
Ha.
<laughs>
Niye öyle bir şey uydurdu kendi kendine? Parmağını uzatıyor, ben de uzatıyorum. Basıyoruz, gülüyoruz.
Çünkü pandemi baba diye. Bu selamlaş yok ya istemiyorum da bu zaten bu akım abi bir Amerika'da çıktı.
Yapalım mı? İstiyor musun? Özel.
NBA oyuncuları falan da şey yapıyor mesela. Bir tanesi işte 3 sayı atıyor. Gidiyor kenardaki herifle çok uzun selamlaşma yapıyor falan.
Belki de Türklerden çıkmış ve çalmışlardır.
Bence oradan çıktı çünkü şey oluyor. Önce o akım orada oluyor. Sonra bizde Anadolu'daki köy öğretmenleri yapıyor aynısını.
TikTok'a yapıyorlar değil mi?
Evet işte sınıfa girerken 30 tane çocukla ayrı ayrı selamlaşma videoları falan çekiyorlar ya. Bütün gün eğitim öğretim yok ama başka bir şey yok yani. Herifler belli ki bir hafta bunu çalıştırmış çocuklara. <laughs> Sınıfta 30 tane öğrenci.
Buradan puan vereceğim diye çocuklar çok çalışmış yani.
İstanbul'un fethi kaçtı? Evet hocam gel sen diye böyle hemen şey yapıyorsun. Konuyu değiştiriyorsun hocayla. Bu spor dallarına falan girmesi bana çok tuhaf geliyor yani. İkonik gol sevinçleri vardı öyle ya onların.
Evet. Evet, gol sevinçlerini ben seviyorum ya. Yani böyle artık ezberliyorsun. Ronaldo'nunkini hiç anlamıyorum.
Ronaldo'nun
Sü diye bağırması
Ha,
see you diye mi bağırıyor?
mı?
See you gol mü demek?
Büyüklerime saygı, küçüklerime sevgi anlamına geliyor.
Andımızmış değil mi o?
<laughs> Yurdumu, milletimi. <laughs>
Şimdi mesela şey de var mesela diploma törenlerinde falan da öyle akımlar çıktı. Herif mesela diplomasını almaya gittiğinde yine Amerika'da ve Anadolu'nun köy okullarında <laughs> başlayan akım olarak diplomayı alırken herif şey yapıyor işte mesela see you diye bağırıyor mesela. Büyük alkış, öğretmen çok pis uyuz oluyor.
Onun bir de başlangıcı şey yani el sıkışmak, elimde silah yok anlamında elini uzatıyormuşsun hasmına.
Aa öyle mi?
Tarihi olarak bilmiyorum doğru mudur yalan mıdır ama internet
Aa doğrudur.
öyle diyorlar.
bilgisi işte ya. Ateşleyelim biz.
Kadehleri tokuşturmak da onlaymış ya. Ben sana şey yapmadım.
<laughs> Zehirlemedim mi?
Zehir koymadım. Yani.
Tokuşturunca ama zehir geçmez ki. Ağızdan ağza geçmez kuralı mı bu acaba? <laughs>
Biliyorum yani bizim gibi tokuşturma değil öyle. Zart diye tokuşturma.
Ha şey ilişkiler birbirine karışsın tokuşturması mı?
İçkiler birbirine karışıyor.
Ha, şey.
Ha,
Aa güzel mantıkmış lan.
o şeyden.
Viking gibi ayıca
Viking tokuşturması.
Evet evet.
yani. Ben onu da ayılık yapıyorlar sanıyorlardı. Meğersem gerçekten yapılması gereken oymuş yani.
Evet.
Şey de öyle İtalyanların da birbirine sarılması.
Abi sana döküyorum biraz diye ben içemeyeceğim. <laughs> Ben içemeyeceğim, ben şimdi
Abi kardeş payı, kardeş payı diye yani.
çevirmeye takılmayalım.
Köfte yedim abi ben. Olmadı şiştim diye yarısını boş.
İtalyanların birbirine sarılması var ya karşı. O da şeymiş, üzerinde cihaz var mı yok mu diye kontrol ediyorlarmış. Dinleme cihazı.
Allah.
Kimse kimseye güvenmiyor o zaman hakikaten de. <laughs>
Ulan kardeşlik dediğim birbirine güvenmemekten geliyor. Bak ya ne acayip.
Bütün modern davranışların hepsi o zaman hep bir.
Bir de hepsinde abartılı hareketler var bak mesela çakma şerefine diyorsun. Aslında beni zehirleme pezevenk, onun peşindeymişsin.
Evet.
Öbürü de kardeşim diye sarılıyorsun, üstünde cihaz var mı onu kontrol ediyorsun.
Evet, oradan gelip de gol sevincine kadar uzattık maalesef <laughs> konuyu.
<laughs>
Birbiriyle savaşacak insanlar aslında birbirine flama versin futbol maçı öncesi gibi. Böyle küçük üçgen flamalar.
Fotoğraf çekiliyorlar. Ulan keşke olsaymış ya.
Osmanlı Eflak Boğda alıyorsun böyle. <laughs> Veriyorsun.
Timur'la Beyazıt'ın böyle fotoğraf olsa flamaları değişmişler. Ankara Savaşı, arkada filler falan.
Sikke atıyorlar havaya. Yazı mı tura mı diye. <laughs> Sen o tarafa ben bu tarafa. Komple ordular yer değişiyor.
Kendi kalesine gol atan birlik var. O da şey işte seni satan ve savaşta taraf değiştiren <laughs> şey var, birlik var.
Soyunma odanda ay taktiği çalışıyor.
<laughs> Bu Vikinglerle ilgili hep şey var. Şimdi dizilerde de işte girip işte kilise dağıtan pagan ya bunlar işte. Kilise dağıtıyor, cami dağıtıyor bilmem ne falan. Ayasofya'nın ikinci katında mermerin üzerine Haldan mı ne öyle bir isim var.
Hı hı. Bilmem ne buradaydı. Aha.
Haldan buradaydı diye Viking gelip şey yazmış yani.
Viking'in bir bölümünde o sahne var ya.
<laughs> Harbi mi?
Ha.
Aa, onu bilmiyordum ben. Ama yani bir yandan da o bütün şovun orayı yıktık burayı yıktık. Yani ortaokul öğrencisi gibi adını kazımışsın gitmişsin lan ne yıktık diye abartıyorsun o zaman yani.
Yıktık mı yazmış, buradaydı mı yazmış?
Hayır buradaydı yazıyor ama dizilerde
Buradaydı yazmış.
Yıksam bu burada olmazdı mı yazıyor?
yani herif gitmiş oraya adını kazımış, dizide şey diyor orayı yıktım. Nereye yıktın lan?
Cami zamanı gitmiyor oraya. Ayasofya kilise zamanı gidiyor.
<laughs> Tamam.
Abi fark etmez ki adam cami,
Onu yazıyor.
Ama kilise de sevmiyor, evet.
kilise hepsine karşı pagan herif.
Ama ya adam oraya da uyum sağlayamıyor. Dizide var o yani. Heriflerde uyum problemi var.
<laughs>
Dağıtma o yani. Herif kendi şeyini de dağıtıyor.
Hiçbir şey yapamazsa adını kazıyıp gidiyor herif yani.
Herifte öyle bir şey var. Burada oturacaksın. Herif hiperaktif ya.
Yere böyle bir çimento dökerler de gidip böyle çimentoya adını kazır çocuklar.
<laughs> Vikingleri böyle değil mi? Hiperaktifmiş onlar.
Yani illa bir böyle bir şeyi bozma şeyi vardır yani.
Oğlum o çok zevkli oluyor. Hiç yaptınız mı onu?
Yaptım yaptım çocukken.
Gelibolu'da böyle vardı bir tane yeni dökülmüş. Oraya Alper yazdım ve sonraki 13 sene boyunca gidip o Alper'e bakıp ben yazdım diye herkese gösterdim.
Ben okulda mesela lise 1'den lise 2'ye geçmişim. Sıraları komple şey yapmışlar. Boyamışlar, elden geçirmişler ve hemen adımı kazıdım.
Ve
Müdür yardımcısı geldi. Sen dedi beni yakaladı işte. <laughs> Kim Nuri diye.
Kendisi gibi de adını soyadını yazmışsın değil mi?
Kulağımdan tutup ortaya çekti. Biz işte okul aile birliği sizlerin paralarıyla vıy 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 konuştu işte. Beni insanlara rezil etmek amaçlı.
Ulan ne fena ya. Sen kendi adını yazmaktan ziyade şey de yazıyorsun ya oraya. Metallica yazıyorsun. Bir de Metallica'nın M'sini ve A'sını uzatarak.
Metallica kim diyor. <laughs> Metallica kim çıksın.
kemiksiz ayvar buradaydı. Kulağından tutuyor böyle. Seni pezevenk diye.
Viking'i de işte evet. Viking'i de öyle papaz çıkarıyor. Biz burada ayin yapalım.
Kim bu Ragnar hayvanı diye böyle.
Sen onu oraya tamir ettireceksin.
Yoksa velini çağırırım diye.
Lan nasıl da... Belki de herife evet.
Babamı öldürdüm hocam ben diye.
Belki de herifi Ayasofya'dan öyle kovdular. Kulağından tutup dışarı attılar. Herif gidip İskandinavya'da şey diye anlattı. Abi gittim Ayasofya diye bir dağıttım diye anlatıyor
<laughs> Dizide de zaten nasıl
Abi Ayasofya'dan uzaklaştırma aldım.
böyle. Belki de bu arada şey Metallica yazmıştır, onu da bilmiyoruz yani.
Odin Han yazıyor. <laughs> Odin değil ama at ismi yazıyor. Odin Han.
Vikinglerde ilk İngiltere'ye gidiyorlar ya. İngiltere hiçbir zaman savaş görmemiş işte kendi arasında savaşmış da. İki tarafta Hristiyan olduğu için birbirlerinin kiliselerine zarar vermemişler.
Beyler oraya yok ha. <laughs> Halı saha gibi. Burun kalkmak yok diye savaş.
İşte bunlar Vikingler gidiyorlar, kiliseye giriyorlar ilk. Her yerde altın var. Sonra geri dönüp şey diyor. Kerizler bütün altınları ortada bırakmış diye. <laughs> Aldık geldik diye anlatıyorlar.
Ortada savaşçı da yok, bir şey de yok.
Ha, hiçbir şey yok. Nasıl buraya kimse bir şey yapmıyor diye.
Hocam ben bunu alıyorum diye <laughs> giriyorlar değil mi?
Böyle işte mal gibi saçlarını tıraş etmişler tam tepeden böyle. O şey mi acaba?
Tepeden saçı dökülen adam çok kızıyordur onlara değil mi? Ulan saçınız var orayı niye kazıyorsunuz keriz gibi diye.
Ha.
Manitalarla işimiz olmasın diye mi acaba?
Yo zaten manitayla iş yok. Bence o şöyle başkeşişin orası dökülüyor. Başkeşiş diyor ki herkes burayı kazıyacak diyor.
Herkes bundan sonra böyle olacaktı.
Ben kendimi kötü hissetmek istemiyorum diyor.
Herkesi sıraya diziyor değil mi? Cuma akşamı İstiklal Marşı ortamında.
Ama
<laughs> O favoriler gidecek diye.
Sonra başkeşiş böyle şeyde İstanbul'a gelip saç ektirip geri dönüyor oraya.
o dediğin şey muhtemelen doğru lan bu arada.
Onun bir sebebi vardır bak, Google'layalım ama ya da boş ver. <laughs>
İktidara gelmiş adam herkesi kendine benzetmeye çalışıyor ya.
Ben çok özür diliyorum. Belki de Ayasofya adını kazıyan Hal'dan buraya gerçekten saç ektirmeye gelmiş bir <laughs> keşişti, bilmiyoruz.
Tam o noktaya saç.
Şey var ya mesela Kuzey Kore lideri. Herkesi kendine benzetmeye çalışıyor ya. Saç tıraşı benim gibi olacak diyor erkekler. Bütün nasıl ya güzel.
Güzel onun saçı ya. İlginç yani. Kenarları tamamen kazıyor. Üstleri de geriye briyantinliyor.
Ha şey.
Kare kafaya.
Kazılı.
Peaky Blinders saçı o zaman o.
Olabilir. Ama daha kuvvetli üstler iyice böyle.
Ulan Kuzey Kore lideri şey Peaky Blinders hastasıymış meğerse, bak haberimiz yok heriften.
Benden çaldılar diyor.
Bir tek o izliyor Peaky Blinders'ı orada. Geri kalanına yasak abi.
Peaky Blinders'a özenen ama kasketi alıyor hemen sanırım. Saça değil yani, kasket alıyor.
Onların evet öyle bir durum var değil mi? Kasketine jilet takıp ortalığı kasıp kavuruyorlarmış gibi bir...
Jilet mi takıyorlarmış?
Evet onların kaskında bir jilet var.
Önüne.
Kaskın arkasında.
Ben dizi izlemedim bu arada. <laughs> Ama biliyorum kasketi yani.
Ben böyle bir iki sezon izlemiştim.
Jiletim düşünce.
Onların isimleri hatta taktıkları şapkanın şekliymiş yani. Peaky Blinders o şapka modeline verilen bir isimmiş yani.
Ha. Blinder şapka mı demekmiş? Lengelli fötür gibi bir şey.
Kapşon gibi düşün yani. Kapşon demek o.
İyi.
Hayırlısı.
<laughs> Edirne'de din var biliyor musunuz?
Din mi?
Din.
Yok.
Sıfırdan din yani şey.
Yeni kurulmuş mu?
<laughs> Tam açıklayamadım. <laughs> Bir tane din peydah oluyor İran civarında.
Aha.
Bir tane adam var.
Hı.
O diyor ki başlıyoruz. <laughs> Bahailik.
İsmi de Bahai'dir muhtemelen herifin.
Adamın adı Bahaullah.
Oo.
<laughs> Oğlum adam bence bayilik vermiş lan Edirne'ye şey dininin.
Ve böyle bayağı ilerliyor din yani. Öyle tırto pırto bir şey değil. Böyle milyonları falan toparlıyor arkasında. Sonra bunu sürüyorlar.
Hı.
İran'dan Edirne'ye.
Sene?
Küsür.
<laughs>
<laughs> Ve Edirne'de işte hani herhalde buranın dinle imanla pek alakası yok diye sürüyorlar.
Ulan Selimiye Camii var orada, görmedim herif.
Cami o kadar yakın ki herifin evi.
Adam camiye göre şey diyor. Buranın dinle alakası yok mu diyor. <laughs> Çok komik ya.
Adamı sürüyorlar oraya. Şey var şu an Google Maps'e
Herhalde burada varlıklı bir ailesinin evidir diye <laughs> Selimiye.
dünyada şu an 5 milyon falan takipçisi varmış Bahailik dininin ve onun Hac mekanı Edirne'de tırto bir mahallede bir ev yani.
İnanılmaz bir bilgi ya bu dediğin.
<laughs> House of Bahaullah diye Google Maps'te yaz çıkar.
Oğlum bu nasıl olur lan? Yani nasıl 5 milyon insan der ki ben Bahai'liğe inanıyorum. Edirne'de ara sokakta yaşayan bir adam belli ki buradan çıkmaz aga bu.
Adamı sürmüşler ama oradan çıkmamış zaten. Orada şey
Ya tamam da.
Oğlum herkes her şeye inanır.
yani Çingene Mahallesi'ne atmışlar adamı.
Sikko Santoloji diye bir şey var ya. Onun daha fazla takipçisi var ya.
Abi iyi de yani sen Edirne'ye gidiyorsun. Yan taraftaki yeri Selimiye Camii yapmış.
Evet.
Adamı ki ara sokakta tırto ev. Ben üzülürüm yani şey derim.
Ya güzel ama ev ya böyle bir
Abi alternatif her zaman kazanır ya.
Lan güzel de yan taraf Selimiye be abi. İnsan der yani ulan biz de şöyle bir şey yapaydık der yani.
bahçesinde şey var. Havuz var ufak.
O zaman tamam.
Fışkiye.
Adam peygamber yani. Peygamberin de evi var. Biraz da duvarları yüksek. Tam göremiyorsun. <laughs> Yani fena değil. Biraz malikanemsi.
Ulan ya çok...
Google Street View'dan bakın bayağı dandik.
<laughs>
<laughs> İyi gibi anlatmayı.
Sen gidip canlı gördün mü?
Hay Allah ya.
Ha gördüm. House of Bahaullah'ın yanındaydım.
Kentsel dönüşüme kurban gidecek adamın dini.
Şu an boş ama ya. Terk edilmiş.
Tamam işte bir sonraki şey kentsel dönüşümde yıkarlar orayı kanki.
Sonra
Bir sonraki peygamber yerleşecek diye.
bilmiyorum onun şu an
Lojman olmuş. <laughs> Bahailiğin lojmanı.
dini lideri orada oturmuyor yani.
Bahai My Town diye.
Ha hemen elden çıkarmışlar şeyi.
Şeye gidiyorsun işte ya böyle hacca gidiyorsun, My Town'da kalıyorsun orada.
Orayı aslında evet onu
Tavaf edeceksin de bitişik nizam.
evet yanında okul var.
<laughs> Edemiyorum. Mahalleyi dolaşıyorum.
Elin arkada böyle mahallede aşağı yukarı yürüyüp tavaf etmiş sayılıyorsun.
Bakkala gidiyorsun da mahalle bakkalına arkanda peygamber var sırada bekliyor. <laughs> Pirinç alacak.
Deftere yazıyoruz mu bunu diyor. Yaz, yaz diyor. Şunu da yaz.
Yalnız dinimizde veresiye yoktur diye.
Özlü söz söylüyor.
<laughs>
Vaazla ödüyor. Öyle yapın böyle yapın.
Adam onu yazıyor da kutsal kitapları oluyor.
İki ekmek.
Ulan çok komik ya.
Bahai'nin.
Şu an
Aşağıki mahalleyle böyle mahalle maçı, din maçı yapıyorsun aşağıki mahallede.
aktif din ama bu şu an aktif.
Aga öyle aktif din olsa en azından hiç var mı?
Bahai var piyasada.
Sen Edirne'lisin yani. Bahai dinine mensup bir arkadaşın var mı?
Ya Edirne'de bunun kökleri yok maalesef yani sürülmüş oldukları için orada bir komünite yok.
Oğlum en azından herifler hacca macca gelmiyor mu oraya?
Ama dünyada var böyle mesela Amerika'da var, işte Avustralya'da var, Fransa'da var Bahai.
Ulan
Onunla böyle bir yumruk selamı yapıyorsun, Bahai selamı. <laughs>
<laughs> belki de o dediğimiz NBA oyuncuları Bahai'liydi yani. Bilmiyoruz herifler. O kendi aralarında şeyler var gizli.
Belki de fantezi müziğin prensi Baha da <laughs> burayla <laughs> alakalı bir insandır. <laughs> Çok istiyorum orası aslında gerçekten aktif kullanılan. Böyle Hasan Mezarcı tipi bir adam orada.
Gittiğimizde bir çok merak ettim. Hakikaten Edirne'ye ara ara gidiyoruz ya sen de gezmeye mezmeye. Bir gittiğimizde bir göster. Hep sürekli ciğerciye götürme bizi. Bir kere de Bahai'lere götür yani.
Ciğeri paket yaptırıp Bahaullah'ın evinin bahçesinde yiyelim.
<laughs> Yarım ekmek arası şey yiyerek adamların şeyine girelim, bahçesine. Havuz iyiymiş abi diye.
Atlayabiliriz muhtemelen yani. Dandik pek korunaklı bir yer değil yani.
Abi muhtemelen kapısını çal. Bak bunlar bir din ya Nuri. Her yerin kapısına atlamana gerek yok. Senin böyle bir dürtün var.
Ha ne olursa ol gel diyen insanlar mıdır diyorsun.
Din aga bu. Belki merak ettim kardeşim bana da anlatın diye giremez miyiz yani?
Kapıyı çalalım Bahailik diye soralım. <laughs>
Ya orada da hemen büyük şov yaparlar değil mi bize? Onu istemiyorsun sen değil mi? Sen şey diyorsun. Ben duvardan atlayayım kimse görmeden bakayım havuzlarına tekrar geri çıkayım.
Ha evet o vaaza şey yapmayalım, maruz kalmayalım.
Havuz aklı Alırsa o zaman kapıyı çalarız.
<laughs> Evet.
Yani nasıl insana Bahai oluyor acaba? Ne gibi bir şeyi var? Albenisi var Bahai'nin.
Muhtemelen günahı az, sevabı çok rahat.
Cehennem yok diye.
Ha, onu birazcık şey yapıyorlar hani.
<laughs> Kısıyorlar.
<laughs> Cezayı kısıp ödülü arttırdın mı biraz <laughs> insan toplayabiliyorsun. Ya keşke orada şey olsa yani arkadaşım şey diyor, orası aktifken onun yanındaki okulda okumuş. Oradan bazen sesler geliyordu falan. Hep de böyle şeyler söylenir ya.
Ha hurafe.
Hani hafif sapkın bir <laughs>
Ha cinselliğe mi yoruyor?
işte ho ho ho, hani cinsellikle şey arası, ayin arası.
Ha aynı arası.
Ama hiç görülmüş bir şey yok. Hep ses gelir, bakılmaya çalışılır, kovulunur son anda falan.
<laughs> Ulan.
Bahai'liği de şimdi şey yapmayalım yani, töhmet altına bırakmayalım. Ben kimseyi Bahailikten soğutmayayım da.
<laughs> Sen yine Bahai ol ama bilmiyorum abi, Selimiye daha iyi gibi.
Din ve vicdan hürriyeti vardır bu ülkede. Biz Gelibolu'da bir tane yer vardı ya. O geldi aklıma. Cinli ev diye böyle bir 3 katlı ahşap bir ev vardı. Dediler ki gece oraya girelim. Götünüzü yiyor mu? Biz de tabii dedik ki yiyor. Aslında kimsenin yemiyor. Söyleyen de yemiyor. Ahşap eve girdik abi biz. Kapısını zorlayarak açtık falan.
Ulan ev ahşap olunca da hemen cinli diyorlar ya.
Ama ev uzun süredir bahçesi böyle orman olmuş falan filan, öyle bir ev yani. Uzun süredir boş yani, biliyoruz.
Uzun süredir Bahailik hüküm sürüyor.
Sonra biz böyle birbirimize tutunarak işte 4-5 kişi girdik şeye böyle fener falan almıştım ben evden, öyle fenerle geziyor sonra. Sonra üst kata götünüz yiyorsa üst kata çıkın falan diyor sürekli çocuk.
<laughs> Bunun birisi mi söylüyor?
Ölüme gidiyoruz.
Hep aynı insan mı söylüyor?
Evet. Yani o bir kişi, o bir taraf, biz diğer tarafız yani.
Ya biliyor ki level 1 buydu diyor. Şimdi level 2.
Evet. O da aslında cesaretsiz ama bir şekilde taraf oldu artık o. Bunu yapamazsınız tarafı o. Biz de yaparız tarafıyız. Neyse biz üst kata çıktık. Bir kapısı kapalı oda var. Bütün odaların kapıları açık. Hepsine ve dışarıdan baktık. Hiçbir şey yok. Kapısı kapalı oda var bir tane. Çocuk dedi ki götünüz yiyorsa bu odaya girin. <laughs> Biz de dedik ki gireriz.
Level 3 dedi.
So kapıyı açtık abi. İçeride yatan evsizler varmış. Hippiler varmış daha doğrusu. Evsiz değil de yani. Tatile gelip bedavaya orada yatan.
Bedavaya yatan.
Biz içeri girince zaten sesleri duyup çok korkmuşlar. Öyle bir çığlık atmaya başladılar ki. Ya aklımız çıktı, tamam mı? Biz de çok korktuk. Ve hep birlikte kaçmaya başladık. Onlar bizden korkusundan kaçıyor. Biz çocuğuz, onlar büyük. O bir itiştirerek önümüze geçtiler zaten direkt. Biz kaçıyoruz, onlar kaçıyor. Sonra bahçeye çıktık. Dediler ki ne yapıyorsunuz oğlum siz?
<laughs>
<laughs> Dedi ki burada cinler vardı falan filan. Dediler biz de sizi cin zannettik. Biz onları sahiplendik sonra, tamam mı, o adamları. Kız da vardı işte. Evden annemize bir şeyler yaptırıp ekmek arası yaptırıp onları besliyoruz böyle. Böyle hayvan sahiplenir gibi onları sahiplenmiştik. Bir hafta baktık onlara.
Ve onlar cinmiş.
Aslında böyle ahşap evler, şimdi şey var ya, yeni bir furya, korku evi diye bir şey var.
Dınını.
Evet, Kadıköy'de
Yani ahşap evler çok güzel olur. Çünkü şu anda korku evleri normal ya Bağdat Caddesi'nde Eren Apartmanı diye apartmanında bir tane daireyi korku evi diye yapıyorlar abi. Karşı dairede yönetici oturuyor ama sen korku evi diye oraya giriyorsun mesela. Onun yerine böyle ahşap evleri şey yapsalar, korku evi yapsalar. Caddebostan Ragıp Paşa Köşkü mesela ne kadar güzel olur korku evi olarak. <laughs> Sana diyorum ki burası korku evi.
Girerken para ödüyorsun. Diyorsun ki içeride beni korkutun. Sonra içeride korkuyorsun. Korkamazsın lan içeride.
Paranın gereği yerine gelmiş oluyor işte.
Ama oğlum yani 70 lira giriş parası ödeyip içeride gerçekten cinle karşılaşmayacağını bilir lan insan. Korku tüneli vardı ya Luna Parklarda. Kim korkar lan oradan girip de yani? Ben bir kere Bostancı Luna Parkı'nda gitmiştim. Bu korku tüneline girmiştik abi. İçeride o kadar korkmuyorlar ki.
O
Sen en son çıktığın esnada bilet kesen herif üzerine ha diye bağırıyordu. Çünkü içeride hiç kimse korkmuyor yani.
Aman paranızı geri istemeyin diyeyim bari.
Tabii tabii. Çünkü çok isteyen olmuş. Adam diyor ki <laughs> abi ben 20 lira para ödedim.
herif şey diyor. Sizden 10 lira fazla aldık diye korkutuyor.
20 lira korkutup.
Bu arada aklıma şey geldi ya. Teyzem yanlışlıkla bir AVM gibi bir yerde gezerken eniştemin koluna gireceği yerde başka bir adamın koluna girmiş. Adama demiş ki nereye gidiyoruz demiş. Adam demiş ki sinemaya gidelim. Teyzem de demiş ki kendi kendine. Hayret demiş ya, benim herifin hiç böyle şeyleri yoktur. Tamam mı? Ondan sonra tamam demiş gidelim. Bunlar bayağı sinemaya yürümüşler. Teyzem hiç fark etmemiş bak.
Ulan sinemadaki <laughs> adamın da hayali düştü sinemada neler olacak diye.
Adam bilet almak için bundan... Hayır. Adam bundan ayrılıp bilet almaya gidince teyzem demiş ki sen kimsin ya demiş. Demiş ki ya sen girdin koluma. Ben seni kocam zannettim demiş. Hemen sonra gitmiş eniştemi aramaya başlamış. Sonra anons duymuş. Şey müdüriyete gelin diye.
Danışmadan bekleniyorsunuz diye.
<laughs> Sonra gitmiş de eniştemi bulmuş tekrar. <laughs> Adamla bayağı gezmişler ama yani. Böyle iki kat falan gezmişler adamla.
Adamın cinsel beklentisi olmuş değil mi buradan?
Tabii tabii.
Ulan bir de yani eskaza girseler karanlık artık.
Aslan ya.
Haydi bizim adamın da ne fantezileri varmış diye.
Bizim adamın tadı bir değişik diye. <laughs>
Sen bıyıklı mıydın yani?
Bizim adam bugün gününde diye.
Hay Allah. Yani adamın yerine koyarsan da kendini acayip bir heyecan yani.
<laughs> Adam haklı canım. Adamda bir sıkıntı yok.
Aga manyak mısın ya?
Alemin teyzesi falan bir anda koluma giriyor.
Oğlum iyi de sen
Yaşı yaşına bir insanlar bunlar değil mi?
Tabii tabii yaşı yaşına
Nuri sen senin yaşı yaşında bir sen AVM'de yürüyorsun. Bir kadın koluna geldi dedi ki nereye gidiyoruz? Sinemaya <laughs> gidelim mi dersin?
Yani aslında buna yanıt vermek için ne kadar beklediği de önemli bu adamın. Ya ona hiç mi şok olmadım be adam yani?
hemen vermiş ya.
Ne oldu acaba şu an?
Ya, ya
Ya adam muhtemelen şey diyor hani ulan başıma bir şey geldi sorgulamayayım aga. <laughs> Hani gittiği yere kadar diye.
Ama iyi refleks yani. Bir dakika kim falan demeden sinemaya.
evet. Sinema. Hemen demiş.
<laughs> Ve kimse yana bakmıyor yani. Herkes önüne bakıyor.
Yok bakmamış. Ya adam tabii ki bana bakmıştır da teyzem bakmamış. 1.45 bir kadın olduğu için.
Bununla sinemaya gidilir demiş bakıp yani. <laughs> Vay be. Güzel hikaye ya.
Evet.
Bunu anlatıyorlar. Bunu aslında duyulmasını isteyebilirlerdi bu hikayeyi.
Yo teyzem böyle 1 milyon tane hikayesi var ya.
Artık duyulmayacak.
Bir kere Gelibolu'ya gidiyorduk işte. Teyzemin oğlu şey yapmaya başladı ağzıyla. Dıp tıs dıp tıs dıp tıs. Teyzem şey dedi. Kız şunun sesini dedi. Kafam şişti dedi, tamam mı? Sonra teyzemin oğlu şey yapmaya başladı. Dıp tıs dıp tıs. Tıs. Tamam dedi, iyi böyle. Biz öyle Gelibolu'ya kadar gittik. <laughs> Ya teyzem böyle bir insan. <laughs> Onu söylemem lazım sana. O zaman görüşmek üzere diyoruz galiba.
Ha, görüşmek üzere geldiyse yapacak bir şey yok.
Görüşmek üzere.
Varyete hepinizi öper.
Evet.